Onların tamamı bu mesajı anlayacak kapasitede değildir. فَاِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَ. Ey peygamberim, sen ölülere bir şey işittiremezsin. وَلَا تُسْمِعُ السُّمَّ الدُّعَاءَ اِذَا وَلَّوْا مُدْبِرِينَ. Arkasını dönüp kaçıp giderken, seninle ilişkisini kesmiş, uzaklaşıp giderken sen sağırlara da davetini ulaştıramazsın ey peygamberim. وَمَا أَنْتَ بِهَادِ الْعُمْيِ عَنْ ضَلَالَتِهِمْ. Sapıklıklarından sen körleri de asla hidayete ulaştıramazsın ey peygamberim. Bakın sevgili peygamberimiz Mekke'de kapı kapı dolaşıyor, çadır çadır dolaşıyor. Acaba şu insanları hidayete ulaştırabilir miyim? Acaba şu Mekke toplumundan bir tek insanın cehenneme gitmemesini sağlayabilir miyim? Acaba bu insanları cennete ulaştırabilir miyim diye canhıraş peygamberimiz koşturuyor. Ama eli boş döndüğü zaman da çok üzülüyordu. Acaba ben mi anlatamadım? Acaba ben mi beceremedim? Acaba ben mi örnekleyemedim diye üzülüyordu da bakın onu teselli etmek üzere Rabbimiz buyurdu ki, üzülme ey peygamberim. Bu insanların iman etmeyişlerinin sebebi ayetlerin azlığı değil. O ayetleri onlara duyuran senin samimiyetsizliğin ya da başarısızlığın değil. Bu insanların iman etmeyişlerinin sebebi bunlar ölüdür, bunlar sağırdır, bunlar kördür. Gözleri var görmez, kulakları var duymaz, kalpleri var duygulanmaz. Ey peygamberim, sen bunlara bir şey anlatamazsın. Sen böylelerine bir şey duyuramazsın. Peygamber bile bunlara bir şey anlatamazsa biz hiç anlatamayız. Öyleyse çevrenizde birileri siz didinmenize, çırpınmanıza rağmen sizi dinlemedi, anlamadıysa, istenilen noktaya gelmediyse üzülmeyin. Bu sizin başarısızlığınız değildir. Onların basiretsizliğidir. Onların körlüğü, onların sağırlığı, onların ölülüğüdür. Bunu unutmayın.